Herkese merhaba. Bir soru bir bilgi köşemizde kimyasal türler arası etkileşimlerden bahsedeceğiz. Sorumuza bakacak olursak, kimyasal türler arası etkileşimlerle ilgili olarak verilen tablodaki boşluklara uygun kelimeler yazıldığında aşağıdaki tanımlardan hangisi kullanılmaz demiş. Evet, o zaman tablomuzu dolduralım. Etkileşimler iki grupta inceleniyordu. Güçlü etkileşimler, zayıf etkileşimler. Güçlü etkileşimleri ise 3 grupta görecektik. Kovalent bağ, metalik bağ, bir diğeri ise iyonik bağdır. Zayıf etkileşimler ise Van der Waals kuvvetleri ve hidrojen bağları olmak üzere iki grupta göreceğiz. Van der Waals kuvvetlerim ise iyon dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Diğeri ise ne olması gerekiyor? Dipol, dipol bağım olması gerekiyor. Baktığımız zaman şıklara kimi göremiyoruz tabloda? Apolar yapıyı göremiyoruz. Apolar yapım iki atom arasında gerçekleşen bağ türümdü. Apolar yapım iyonik karakterli de kovalent karakterli de olabilir. İyonik dediğimiz şey neydi? İki farklı atom arasında gerçekleşiyordu. Biri ametal, diğeri de metal olan iki tane atom arasında gerçekleşiyordu. Kovalent ise iki tane ametal atomu arasında gerçekleşen bağ türümdü. Bunu da hatırlayalım. Evet, apolar dediğim yapım kutupsuz olarak da isimlendirebiliriz, tamam mı? Yani ne demek istiyoruz? Elektronlar iki atom arasında eşit olarak paylaştırılıyor. Eşit olarak paylaştırıldığı için belli bir yöne eğilim söz konusu değil. Mesela hidrojen atomundan bahsedelim. Hidrojen ametal bir yapıya sahiptir. Şurada gösterelim. Hidrojen arasında elektronlarım ne olacaktır? Ortak olarak kullanacaktır. Ortak olarak kullanıldı ve belli bir yöne eğilim söz konusu mu? Yok. Bir hidrojenin buradan, diğer hidrojenin buradan eşit ölçüde çektikleri için biz buna diyoruz ki apolar kovalent bağ olarak söyleyeceğiz. Kovalent bağ dedik çünkü iki tane A metal atomu arasında gerçekleşiyor. Polar yapıya baktığım ise polar yapıya kutuplu diyoruz. Neden kutuplu diyoruz? Çünkü elektronlar eşit paylaştırılmıyor. Eşit paylaştırılmadığı durumda da bir kutuplaşma söz konusu oluyor. Ve biz bu yapıya da polar diyeceğiz. Kimden bahsedebiliriz? Sudan bahsedebiliriz değil mi? H2O'dan bahsedebiliriz.
Baktığım zaman oksijenin ortaklaşmamış nokta olarak göstermemiz gerekiyor. Ortaklaşmamış iki tane elektron çifti ve ortaklaşmış da iki tane elektronu var değil mi? Hidrojenler aşağı doğru daha güçlü bir şekilde elektronları çekecek mi? Çekecek. Ve bu durumda da söz ne olacaktır? Polar yapım ortaya çıkacaktır. Yani bir kutuplaşma söz konusu olacaktır. Baktığım zaman hidrojen ve oksijenim de ametal özellik gösterdiklerinden bu da nedir? İki tane ametal arasında gerçekleştirdiğinden polar kovalent bağ olarak ne yapacağız? Söyleyeceğiz bu yapıyı da. Evet, umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki bilgi ve soru köşemizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.